Şurada Tamam. Orada de ki o da senin olsun olmadı. Yapacak bir şey yok. Tamam mesela abi görüşürüz.
Nerede bunlar? Ben de merak ediyorum.
Niye oğlum? Sensin ne olmuş?
Desene bir şey anlamadım.
İstersen bak. Şöyle güzel.
Bir tanesi hemen hemen yani yangının tam içindeydi yani. Biz girdiğimizde odanın, bir odanın kapısı kapalıydı. Ben odaya içeri girdim, arka diğer arkadaşlar diğer tarafa bir odaya bakıyordular. Ben odayı açtım, o da yanar vaziyetteydi. Yani suyu falan vurdum. Camakan içindeki tam şeyin üzerindeydi, yangının içinde. Suyu vurdum, çıkarttım. Yani baktım bir tek yüzünde şey var, içi falan yani yanmamıştı. Yani normalde yanması gerekiyor. İşin gerçeğini konuşmak lazım. Oradaki kitaplar yandı ama Kur'an-ı Kerim'i öyle aldık. Diğeri de hemen hemen e, bu geçen teras evler var. Oraya gittik, vestiyer yanıyor. Girişte vestiyer var. Vestiyerin de yanında kütüphanelik var. Raflı. Ben içeri girdim. E, yanar vaziyetteydi yani komple yanar vaziyetteydi. Hemen hemen diğer Kur'an-ı Kerim gibi. Yani bu da diğer yanında birkaç tane kitap yanmıştı bunun yanındakiler. Ondan sonra bizim amir geldi. Amir biraz da farkına vardı. Kur'an-ı Kerim'i aldık, baktık yine aynı. Böyle bu şekil yani yanmamış var. Bir tek dediğin şu yüzünün cildi işte yandı. Başka yok içi.
Peki ne hissettiniz o anda?
Ya ister istemez insan yani diğer Kur'an-ı Kerim gibi insan bir şeyler hissediyor manevi olarak. Bir şeyler hissediyorsun yani, işin gerçeğini konuşmak lazım. Düşünüyor insan yani bazı şeyler işte çıkıyor bazı yerlerde işte Kur'an-ı Kerim yanmadı, şey yapma. İnsan diyor ki ya olur mu falan filan ama karşılaşınca işin ciddiyetini anlıyorsun yani. Gerçek olduğunu anlıyorsun.
Öncelikle bu işlere başlamadan önce bizim mesleğimizin kutsaliyetini söylemek istiyorum. Buradan birkaç kelam etmek istiyorum. Biz inançlı insanlarız memleket olarak, ülke olarak. Dolayısıyla e, öncelikle her sabah mesela e, işe başlarken ettiğimiz duanın içerisinde deriz ki pirimiz İbrahim Peygamber'i yanmaktan koruduğun ilahi emrin sırrına bizleri mazhar eyle. Dolayısıyla bir ilahi emir ve ilahi bir Tecelli söz konusu burada. Tabii ki sonuçta kitaptır, yanması gerekiyor normal şartlarda. Ama e, ne hikmetse yanmıyor. Yani buna defaten denk geldik, alamadıklarımız oldu. E, aldıklarımızı da burada cam yaptırıyoruz. Burada muhafaza etmeye çalışıyoruz zarar görmesin diye. Sonuçta dediğim gibi bizim manevi bir değerimiz, kutsalımız. Sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bizim için de manevi bir destek vermiş oluyor bize. İmalatımız.
Ya bazen yetişemiyoruz, veriyorlar. Bir tane alırlar diyorsunuz. Emre yarım saattir bekliyorum çay.